Bu video neden ana sayfanda? Eminim sen de bu soruyu kendine çok kez sormuşsundur ve tıklamak istemişsindir. Bu videoya tıklamanın sen bile belki nedenini bilmiyorsundur. Hadi gelin hep birlikte YouTube algoritmasının 3 gizli sırrını ortaya çıkaralım. Hepiniz kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Daha demin de bahsettiğim gibi YouTube algoritmasının 3 tane gizli sırrından bahsedeceğim. Bu videoya tıkladıysanız bunları bilmeniz bence sizin için önem arz ediyor. Gelin ilk sırrımıza birlikte geçelim. Örneğin senin izleme geçmişin. Bakın mesela ben burada daha demin editlerken bir videoyu CapCut'tan bir şey unutmuştum ve gelip buradan videoya baktım. Ama daha sonra ana sayfama geldiğimde veya bunun gibi birkaç video daha izlediğimde YouTube ana sayfam bununla dolacak. Bakın genellikle Mertcan Bahar izlemişim. Bakın gördüğünüz gibi Mertcan Bahar, Mertcan Bahar. Şimdi geliyorum ana sayfama. Bak Mertcan Bahar'ın hemen ilk videosu en üstte çıktı, gördünüz mü? Yani size bahsetmek istediğim şey tamamen bu. Bakın yine Mertcan Bahar. Yani demek istediğim şeyler, siz ne izliyorsanız karşınıza onun benzeri veya şimdi diyelim siz bir video yüklüyorsunuz. Onun bir etiket kısmı var. Etiket kısmına adam Mertcan Bahar'la ilgili herhangi bir şey girse bile o videonun sizin karşınıza çıkma ihtimali oldukça yüksek. Ama o videonun tabii ki izlenmiş olması lazım. Gidip siz düşük bir kanalsanız gidip işte videonuza Mertcan Bahar etiketleriniz diye videonuz milyonlar izlenmeyecek ve binlerce izlenmeyecek. Bunu bir aklınıza tutmuş olun. Şimdi daha fazla bekletmeden size ikinci sırrımıza geçiş yapalım. İkinci sırrımız senin gibiler. Senin gibilerden kastımı anlatmam gerekirse herhangi bir videoma giriş yapıyorum. Burada kendi sesimi kapatıyorum ve bunu durduruyorum. Bu videoma gelen yorumları burada görüyorsunuz. Şimdi ben buraya geliyorum. Örnek veriyorum. Benim gibi aynı kanalı izleyen binlerce kişi var, tamam mı? Ben Mertcan Bahar izliyorum ancak yorum yapmıyorum. Ama benim gibi Mertcan Bahar izleyen milyonlarca kişi var. O adam gelip buraya işte çok iyi video yazsa sizin karşınıza o izlediğiniz kanal çok daha fazla çıkmaya başlayacak. Yani demek istediğimi anlamışsınızdır. Yani YouTube sizinle aynı kanalları izleyen kişileri takip ediyor ve bu takip edilen sistemde siz de onun bir parçasısınız. Yani YouTube sizi izliyor, her hareketinizi izliyor. Yaptığınız yorumlar bir yerde kaydediliyor. Bu YouTube algoritmasının hani herhangi bir şeyi öne çıkarmasını gayet etkili bir yöntem ve YouTube bunu çok kez kullanıyor. Örnek veriyorum, ben buraya geldim tekrardan çok iyi videoymuş devamı gelsin yazdım. Diyelim bu bir seri. Ben bu videonun ilk partını çektim. İkinci partını işte atacağım. Ama sizin önünüze nasıl çıkacak? Şimdi bu adam buraya bunu yazdı. Ve siz de genel olarak bu adamla, yani benim yorum yazdığım hesapla genel olarak hemen hemen aynı videoları izliyorsunuz. YouTube diyor ki bu adam bunu izlediyse o adam da onu izler. Yani ikinizin böyle kıyaslamasını alıyor ve senin önüne çıkarmaya başlıyor. Anlatmak istediğimi anlamışsınızdır umarım. Hani ikinci yöntemimiz buydu. YouTube bu şekilde sizin girdiğiniz, izlediğiniz, beğendiğiniz videoları kaydederek diğer kullanıcılarla eşleştiriyor ve size en çok uyan video hangisi ise onu ana ekranınıza çıkarıyor. Şimdi daha fazla bekletmeden üçüncü sırrıma geçiyorum.
Geldik üçüncü ve son sırrımıza. Bu sırrı belki birçoğunuz bilmiyordur ama illaki içinizden bilenler de vardır. Örneğin ben YouTube'da ne kadar süre aktif kalırsam size o kadar çok fazla işte siz uygulamada tutacak videolar önermeye başlıyor. Örneğin bu video 45 dakika. Siz bunu izlediniz ve bitirdiniz. Buna benzer uzunlukta çok fazla video çıkarmaya başlıyor. İşte algoritmanın en büyük amacı seni platformda mümkün olduğunca fazla tutmaya çalışmak. Eğer bu video senin işte mesela diyelim ortalama izleme sürene yakınsa sana ona göre işte öneriler yapmaya başlıyor. Ama diyelim senin video izleme süren kısa ama aynı konuda ilgi çekici bir videoyu daha uzun sıklıkta çeken birisi varsa onun videonu öne çıkarıyor. Yani arkadaşlar işte senin ortalama izleme sürenin üstüne bir performans sergileyebilecek potansiyele sahip bir video varsa o videoyu senin önüne çıkarıyor. Bakın daha demin söylemiştim. Geçmişimde CapCut'la ilgili bir video izlemiştim ve gördüğünüz gibi hemen işte OBS'le ilgili, CapCut'la ilgili, işte Premiere Pro ile ilgili bir sürü bir sürü video çıkmaya başlayacak. Hani bir tane video tıkladınız ve algoritma bunu anladı. Artık işte o ana sayfanızda ne izlediyseniz onunla ilgili videolar çıkmaya devam edecek. Bugünlük anlatacağım şeyler bu kadardı. YouTube algoritmasından biraz da olsa bahsetmeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Her abone benim için çok değerli. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Yorumlarda da fikrinizi belirtin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.